Sevgili kardeşim Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed ve validesi, tüm ailesini yine şahsım, eşim, Türk milleti olarak kalbi duygularla selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Körfez ülkeleri başta olmak üzere bazı ziyaretleri olacak ve bu kaynak akışının hızlanmasına doğrudan etki sağlayacak. Birleşik Arap Emirlikleri zaten ilişkilerin normalleşmesi sonrası Türkiye'ye yatırım yapmaya başlamıştı.
Anlaşmanın kapsamlı karakteri sayesinde ticaret hacmimizi beş yıl içerisinde yirmi beş milyar dolar seviyesine çıkaracağımıza inanıyorum.
Şimdi bu ziyarette otuz kırk milyar dolarlık Türkiye'nin uzun süredir unuttuğu uzun vadeli yatırımların kapısı aralandı. Bunu diğer Körfez ülkeleri de izleyecek. yüz milyar dolara kadar bir kaynağın önümüzdeki altı ayda Türkiye'ye gelmesini hayal edin. Ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadeleyi ilk sıraya koyduğunu belirten yazar, Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek'in Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretine Hande Fırat ekonomi yönetimiyle görüştü ve yol haritasını paylaştı. Körfez ülkelerine yapılan ziyaretlere ve Erdoğan'ın yapacağı ziyaretlere değinen Fırat, hedefin yüz milyar dolara kadar bir kaynağın önümüzdeki altı ayda Türkiye'ye getirilmesi olduğunu yazdı. Hande Fırat şunları söyledi. Hafize Gaye Erkan'ın başkanlığa getirilmesinin ardından ilk kez toplanan Merkez Bankası P P K, yirmi yedi ayın sonrasında yani Mart iki bin yirmi birden bu yana ilk kez faiz artırdı. yüzde sekiz buçuk seviyesindeki faiz yüzde on beşe yükseltildi. Türkiye'nin ilk kadın Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan bir nevi ilk sınavını verdi, piyasalara duruşunu gösterdi. İlk etapta faiz tam iki katına çıktı. Ortaya çıkan oran piyasalarda bazı kurum ve ekonomistlerin beklediğinin bir kısmının altında bir kısmının üstünde oldu. Ancak ortalama beklentinin biraz aşağısında kaldığı da bir gerçek. Peki Merkez Bankası'nın herkesin diline doladığı bu faiz oranıyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi ne yapmak istiyor? Ekonomi yönetiminin temel önceliği bu kararların dengeli şekilde alınması. Yani bir tarafı yaparken ekonomide diğer dengeleri bozmadan yol almak gibi bir yol haritası belirlendi. Merkez Bankası faizi yüzde yirminin üzerine çıkarabilirdi ya da bazı yatırım bankalarının söylediği gibi yüzde kırka. Ancak bu durumun ilk etkileri reel sektörü vurmak olacaktı. Ayrıca siyaseten de hükümet için en önemli konu olan büyüme ciddi sekteye uğrayacaktı. Burada Merkez Bankası çok ince hesaplamalara gitti, bunu söyleyebiliriz. Her bir puanlık artışın ne tür etkilerinin olacağı eldeki tüm ekonomik verilerle analiz edildi. O nedenle dengeli bir artış oldu diyorum.
Diğer yandan bu karar vatandaştan şirketlere kadar herkesin alacağı kredileri, bankalara yatıracağı mevduatı, üretim için yapılacak yatırımları etkileyecek bir veri. Sonuçta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi yönetiminin elini serbest bıraktığını biliyoruz ancak vur deyince öldür demediği de açık. Erdoğan'ın faiz konusunda hassasiyetlerini bilmeyen yok. Faizin arttırılmasını kabul etmesi bile devrim niteliğinde bir gelişme. Ancak açtığı kapıyı bence Merkez Bankası iyi değerlendirdi. Merkez Bankası muhtemelen bunun devamını da getirecek ancak hızlı hızlı değil. Diğer alanlarla uyumlu şekilde kademeli olarak gideceği noktaya ulaşacak. Merkez Bankası Başkanı Erkan, geldiği günden bu yana banka yetkililerinden briefingler alıyor. Türkiye ekonomisi hakkında tüm detaylara hakim olma hedefinde. Gelişmekte olan bir ülke olarak Türkiye'nin dinamikleri çok farklı ki bu herkesin kabulüdür. Öncelikli hedef elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği gibi enflasyona artık dur demek. Enflasyonun bu seviyelere gelmesinin birçok nedeni var. Bazıları tamamen Türkiye'nin dışında olan gelişmeler. Ekonomi yönetimi enflasyonu yeniden ilk sıraya koydu ve tüm kurumlarıyla bu oranları tek haneye doğru çekecek adımları atacak. Şimdi ekonomi yönetimi tüm birimlerin yapacağı hamleleri organize ediyor. Cumhurbaşkanlığıyla tam bir koordinasyonun olduğunun altını çizmek isterim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in telaştan uzak, kararlı ve programlı şekilde attığı adımları sırasıyla göreceğiz. B D D K'nın ve Merkez Bankası'nın daha önce aldığı kararların gevşetilmeye başlaması gibi mesela. Bakın, Yılmaz ve Şimşek, çarşamba akşamı günübirlik bir Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri zaten ilişkilerin normalleşmesi sonrası Türkiye'ye yatırım yapmaya başlamıştı. Şimdi bu ziyarette otuz kırk milyar dolarlık Türkiye'nin uzun süredir unuttuğu uzun vadeli yatırımların kapısı aralandı. Bunu diğer Körfez ülkeleri de izleyecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Körfez ülkeleri başta olmak üzere bazı ziyaretleri olacak ve bu kaynak akışının hızlanmasına doğrudan etki sağlayacak. Amerika ve Avrupa'nın yanı sıra Uzak Doğu'dan da Türkiye'ye ilgi yeniden arttı. Rakamı ayakları yere basmıyor gibi düşünebilirsiniz ama yüz milyar dolara yakın bir kaynağın önümüzdeki altı ayda Türkiye'ye gelmesini hayal edin. Bu arada iyi geçeceğinin işaretleri ortada olan bir turizm sezonunun etkisiyle oradan da ciddi bir döviz girişi olacağı hesabı hükümetin aklındaki önemli konulardan biri. Zaten Cumhurbaşkanı bu nedenle Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u tereddütsüz aynı göreve getirdi. İki turlu ağır bir siyasi gündemin olduğu bir genel seçim izledik. Önümüzdeki gelecek yıl Mart ayında bir de yerel seçim var. Cumhurbaşkanlığıyla ekonomi yönetimi şimdi kontrollü şekilde herhangi bir kazaya meydan vermeden gemiyi daha sakin sulara çekmeyi planlıyor. Şu anda Ankara'da gündem ekonomi ve siyasi aktörler birbirini tam olarak anlayarak ve çok daha fazla ortak akılla yol alıyor. Türkiye'deki gelişmeleri yakından izleyen ülkelerin başında İngiltere geliyor. Türkiye'yi global bir güç olarak gören İngiltere, bu yıl bitmeden iki ülke arasındaki serbest ticaret anlaşmasını kendi içinde değerlendiriyor. Ardından Türkiye ile bir araya gelerek her iki taraf için de daha iyi bir anlaşmaya varmayı hedefliyor.
İngiliz kaynaklara göre artık iki ülke arasında ciddi bir yatırım potansiyeli var. Hedefleri şöyle özetleyebilirim. İki ülke arasındaki ikili ticaret hacmi geçen yıl yirmi üç milyar dolardı. İngiltere bu rakamı artırmak istiyor. İngiltere'deki yatırımcılar Türkiye'de ciddi fırsatlar görüyor. Özellikle yeşil gündeme odaklı yatırımlara girmeye hazırlanıyorlar. Yani güneş enerjisi, yenilenebilir enerji gibi. Diğer bir başlıksa turizm. Geçen sene İngiltere'den Türkiye'ye üç nokta sekiz milyon turist geldi. İngiltere'nin bu yılki beklentisi bu rakamın dört milyonu aşacağı yönünde.
Kur korumalı mevduat uygulamasını devam ettiriyoruz. Bu mevduat için sağladığımız vergi istisnasının süresini uzatıyoruz. Tasarruf sahiplerine olumsuzluk oluşturmayacak şekilde süreci yürütüyoruz. Memur maaşlarına yapılacak zam miktarı ile ilgili süreci başlatıyoruz. beş Temmuz Çarşamba günü altı aylık enflasyon oranlarımız netleşmiş olacaktır. Enflasyon oranlarının belli olmasıyla birlikte biz de memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. Tatile girmeden evvel meclis onayı gerektiren tüm hususları parlamentomuzun takdirine sunacağız. Devlet olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın her daim yanındayız. iki bin iki yılında başlattığımız Türkiye Aile Destek Programı'ndan şimdiye kadar üç virgül yedi milyon kardeşimiz istifade ediyor. Program kapsamında şimdiye kadar ailelerimize toplam otuz beş milyar liralık destek ödemesinde bulundu. Türkiye Aile Destek Programı'nı bu senede devam ettirme kararı aldık. Aldığımız kararların milletimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum.